Bülent nerede ya? Dur bakayım abi. Torrenta falan. Tırı geliyordu. Tır duramayınca bu bir anda U dönüş yaptı. Tır duramadı tabii. İçindeki ağır yaralı hastaneye falan kaldırıldı. Tır duramayınca buna çarptı. Biz ambulans falan aradık tabii.
Kaç kişi vardı arabanın içinde?
Bir kişi vardı benim gördüğüm. Direkt aşağı aldık zaten biz adamı. Aşağı aldığımız için ambulans falan aradık. Kafası falan yarılmıştı adamın.
Benzinliğe girer gibi yaptı, sağa kırdı. Ondan sonra birden U dönüş yaptı. Sola önüme girdi.
Siz tırı mı kullanıyordunuz?
Aynen öyle.
Sen fotoğrafladın mı bunu? Bak bakayım. Hayır hayır.